Merhaba arkadaşlar, adım Kosta, soyadım Arslanoğlu. Biraz çevireyim, nerede olduğumu görün. Burası Pire Limanı. Pire Limanı'ndan çıkıyoruz şu anda. Arkada Pire var. Burası karşı taraf Denizcilik Bakanlığı. Çok güzel bir yerde. Yani manzarası mükemmel çünkü oradaki ofislerden bu gemilerin giriş çıkışları gözüküyor. Gerçekten çok güzel. Bu cruise olayıyla alakalı Yunanistan gayet başarılı. Burası Pire. Şu taraf Pire'nin iyi tarafı. Ne oluyor? Cruise gemileriyle turistler geliyor ve Atina'ya geliyorlar. Akropol'e geliyorlar. Bir sürü şey yapıyorlar ve gidiyorlar. Çok çok fazla cruise gemisi geliyor. Yunanistan'ın turizmi içinde cruise çok güzel bir pay topluyor. Şimdi bu şu anda bulunduğum gemi terlik dediğimiz en yavaş stil açık. Bu gemi, her geminin bir ismi var. Bu Eleni gemisi. İçeride kapalı, klimalı bir yer var. Şunlar hızlı olanlar. Şimdi eğer olur da adalara giderseniz hızlı olanlar var, yavaş olanlar var, daha yavaş olanlar var, arabalı olanlar var. Bunlar bizim, bilmiyorum yaşınız yeter mi? Erkal diye bu tarz hızlı giden tekneler vardı. Bunlar bu şekilde. Bu gemiler şu anda bulunduğum gemide Egina'ya doğru gidiyor. Egina, Angistri. Yunanlar gemilerle alakalı, yani adalara gemilerle gidiyorlar. Uçak da var ama gemi işin büyük bir yükünü alıyor. Burasıyla alakalı birinci videom. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.